Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda diğer videolarımda olduğu gibi sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir şeyle karşınızdayım. Güzel bir siteyi göstereceğim sizlere. Normalde bana birçok kişi yazıyordu. E, siteyle ilgili videolar çeker misin? Siteden para kazanma, internet üzerinden nasıl para kazanır veya bir siteni nasıl oluşturabilirim tarzında ben mesajlar, mailler alıyordum ve buna kayıtsız kalmak istemedim. Sizlere nasıl site açabileceğinizi, kod bilmiyorum diyen oluyor. Ben e, kodlama bilmiyorum, nasıl yapacağım, herhangi bir bilgim yok falan diyen oluyor. Bu site sayesinde sizler de kolayca bir şekilde, kolay, kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde e, sitenizi oluşturabileceksiniz. En önemlisi zaten bizim amacımız ne? Site oluşturayım ve o site üzerinden para kazanayım. Genel olarak benim kanalımdaki takipçilerin veya sizlerin de büyük ihtimalle öyle düşüncesi o şekildedir. Bir site oluşturayım, bu siteyi boş oluşturmayayım, üzerinden para kazanmaya çalışayım. Bu göstereceğim site sayesinde güzel bir site oluşturabileceksiniz ve siteniz üzerinden de para kazanabileceksiniz. Lafı fazla dolandırmadan isterseniz hızlı bir şekilde sitemize geçelim. Ekranı ben de sizler için büyüteyim arkadaşlar. Ee, şu an kanalım var. Kanalımdan hemen yandan kısa site açıyorum ve buraya bedava sitem yazıyorum arkadaşlar. Sitemiz basit, açıklama kısmında linki de var. bedava sitem nokta com. Sizlere bir sürprizim de var bu siteyle ilgili. Ee, videonun ortalarında büyük ihtimal söylerim. Açıklama kısmına ve yorumlara da e, bırakırım. E, umarım sizler de sevinirsiniz, mutlu olursunuz. Öncelikle bu siteden bir e, kendimize site oluşturacağız. Bedava sitem gördüğünüz gibi. Siz bu site üzerinden bedava da site oluşturabiliyorsunuz veya premium her şeyden faydalanarak yine kod mod bilmeden sorunsuz bir şekilde, güzel bir şekilde site oluşturabiliyorsunuz. İki kısmını da anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle buradan ücretsiz web sitenizi nasıl kurulur kısmından tamamen ücretsiz, on bir milyondan fazla üye diyor arkadaşlar. Gayet Gayet iyi, hatırı sayılır derecede yani. Zaten e, şurada göreceğiniz istediğiniz web site adresinizi buraya yazıyorsunuz ve t r nokta g g uzantılı. E, başlarda e, böyle web site açayım, YouTuber'larda, blogger'larda falan filan bir web site açayım dedikleri zaman normalde t r nokta g g uzantısı çok çok fazla vardı. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, yani görmüşsünüzdür. Ben daha önce görmüştüm. Ben de bu, bu uzantı üzerinden site açmayı çok çok düşündüm. E, zaten açılıyordu da ben de açmak istemiştim. E, sizler de bu şekilde uzantınızı alabileceksiniz. Ama bunun yanında nokta com, nokta net de alabiliyorsunuz bu site üzerinden. Onu da birazdan anlatacağım. Öncelikle yapmanız gereken şey sadece buradan e, kendi site adresinizi yazmak. Sonrasında yani istediğiniz adresi tabii uygunsa. Sonrasında e-mail adresinizi girmek, şifrenizi girmek ve şartları kabul edip ücretsiz web sitenizi oluşturmak. Oluşturduktan sonraki kısma hemen geçmeden önce burada bedava sitemin en iyi gerçekleri yazıyor arkadaşlar. Tamamen ücretsiz, ücretsiz bir şekilde sitenizi oluşturabiliyorsunuz gerçekten. Sonrasında gerçekten gerçekleri zaten. E, programlama bilgisiniz olmasa da olur. Google uyumlu, herhangi bir sıkıntı yok. Muhteşem tasarımlar ve şablonlar site içerisinde mevcut ve Ee, başlangıç için çok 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 iyi şeyler var yani. Hani başlangıç için bile çok çok iyi şeyler var. Orta, üst seviyeler için de gayet güzel temalar mevcut. İçerisinden sizler de kendinize göre olanı seçip beğenebilirsiniz. Web iki nokta sıfır uyumlu ve tüm araçlara uyumlu. Yani tablet, telefon, bilgisayar herhangi bir sorun olmaz. Mobil uyumlu mu diye soruluyorlar ki mesela mobil uyum, uyum Google'da çok çok önemlidir. Google'da üst sıralara çıkmanızı da sağlar. Tema falan bunlar çok çok önemli ve bu sitede sizlerin için bunları karşılıyor arkadaşlar. Şimdi ekstra özellikler kısmına gelmek istiyorum. Mesela buradan giriş yaptıktan sonra Premium'a geçmek isterseniz eğer e, bedavanın özellikleri, e, yükselt reklamsız olarak özellikleri ve Plus'ın özellikleri var burada. Şimdi hepsini birazcık incelemeye çalışalım sizlerle. Alt domain veriyor. Kullanıcı adı nokta tr nokta gg. Benim diyobi nokta com sitem var bildiğiniz gibi. E, diyobi nokta tr nokta gg uzantılı bir sitede oluşturabilirim yani buradan. Sonrasında bu bedava için geçerli, e, reklamsız için de geçerli ve Plus için de geçerli. Geçerli alan ad örneği e, alan mesela işte diyobi nokta com, direkt bunu almak istiyorsanız bu reklamsız da ücretsiz de yok. E, reklamsız olanı da yok ama Plus'ında var arkadaşlar. nokta com alan adınızı alıp bu Plus e, ekstra aylık olarak para verip de alırsanız nokta com, nokta net, şu an ekrandan parmağım mouse çekince gidiyor. O yüzden şöyle kalsın, parmağımla göstereyim ama siz de göremeyeceksiniz ekrandan büyük ihtimalle. E, nokta com, net, org, info, e u, name, biz o tarz şeyler alabiliyorsunuz ki nokta com ve net artı org çok çok zaten bilinen popüler şeyler bunlar, infolar. Yani tavsiye ederim kesinlikle. O yüzden Plus'ı birazcık tavsiye ediyorum ve baştan itibaren söyleyeyim hadi. Plus'ın şu an burada birazcık daha övmemin amacı arkadaşlar sizler için kodum var. E, ne kodu? mobilman yirmi kodu. Eğer siteye üye olduktan sonra Plus'a yükseltmek istediğinizde yükselt deyince sizden bilgilerinizi alırken e, benim indirim kodum var kısmından mobilman yirmi yazarsanız yüzde yirmi indiriminiz olacak arkadaşlar. Aylık vereceğiniz paradan yüzde yirmi indirilecek ve bu sayede sizler de biraz daha minimum cüzi miktarda ücretle sitenizi oluşturabileceksiniz. Açıklama kısmında ve yorumlarda mobilman yirmi kodu var. Zaten mobilman yirmi yani direkt kanalımın adı artı yirmi, artı yok yirmi, düz yirmi. E, bunu yazınca kod olarak geçecek ve sizler de güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde sitenizi oluşturacaksınız. Özelliklerimize devam edelim. Reklamsız diyor. Ücret, ücretsiz kısmında reklamlar var ama reklamsız kısmında zaten reklamlar yok. Plus kısmında da zaten kesinlikle yok. Ücretsiz müşteri hizmetleri. Bakın bu çok çok önemli. Site işlerinde ben de site işlerindeyim biliyorsunuz. Y T mobilman, barış özkan nokta com, diyobi nokta com ki bunun dışında birkaç tane daha siteye yardımcılık, yardım ediyorum yani sitenin gelişmesini sağlamak için e, çalışmalarım var. Bu müşteri hizmetleri neden çok önemli? Bazı konularda site işlerine kesinlikle takılacaksınız. İnsansınız, yapamayacağınız, bilemeyeceğiniz şeyler olacaktır. Ondan dolayı müşteri hizmetlerinin olması hemen onlara yazıp hemen onlarla iletişime geçip yardım isteyebileceğiniz anlamına geliyor. Bu bakımdan reklamsız da ve Plus'ta bu özellik mevcut arkadaşlar. Resim yükleme bir gigabayt ücretsizler için.
Yeterli mi? Yeterli, idare eder ama reklamsız da iki gigabayt ve Plus'ta on beş gigabayta kadar artıyor arkadaşlar. Yani şimdi bana derseniz ki hangisi sence iyi? yüzde yirmi indirim varken de Plus'ı tercih etmenizi tavsiye ederim ben. Çünkü on beş gigabayt boyut e, gayet iyi. Dosya yüklemede mesela ücretsiz kısımda yok, reklamsız kısımda yok ama Plus'ta üç gigabayt var arkadaşlar. Özel mail adresleri, bu da çok önemli. Mesela ben şimdi bir iş yapmak istiyorum ama bunu geleceğe de e, düşünmeye çalışıyorum. Gelecekte belki benim yanımda çalışacak insanlar olacak. Burada elli x yazan kısımda arkadaşlar e, Plus'ınız Plus yaptıktan sonra elli x size elli tane mail veriyor. Yani mail ne oluyor? Yanınızda çalışan insanlara mail veriyorsunuz. Alt mailler oluşturuyorsunuz. O mailler sayesinde onlarla daha kolay iletişime geçebilirsiniz. elli tane daha çalışanınıza mail e, verebiliyorsunuz. Bu, bu çok önemli. E, elli x kısmı yani sadece de Plus'a ait olması da gayet normal. normal. Alt sayfa e, beş ücretsiz de beş alt sayfamız var. Reklamsız da sınırsız ve Plus'ta da sınırsız olarak gözüküyor, karşımıza çıkıyor. Sınırsız olması tabii ki de tavsiye edebileceğim şey. Sizin de tercih etmeniz gereken bir şey. H T T P S Allah'a şükür burada hepsinde var. Çünkü H T T P S arkadaşlar şu güvenli olan kısma işaret ediyor. H T T P S olması bu bakımdan çok çok önemli. Yani H T T P S uzantılı olması sizlerin faydanıza. Bunu kesinlikle unutmayın. Hizmet süresi on iki ay hizmet alabiliyorsunuz. on iki ay burada da hizmetimiz var ve kurulum ücreti ücretsiz tamamen. Bu da ücretsiz ve bu da ücretsiz. Buradan yükselt diyerek dediğim gibi yüzde yirmi indirim kodunu kullanarak siz de kendinize bir site oluşturabilirsiniz. Öncelikle şunu düşünmenizi istiyorum. Gün içerisinde ne yapıyorsunuz veya ay, aylık olarak düşünün. Hiç e, Starbucks'a gidiyor musunuz veya dışarı çıkıp bir yerde kahve içiyor musunuz? Aranızda bunları yapan onlarca insan olacaktır. Bu videoyu izleyen insanlar arasında bir sürü vardır. Ve o kahveyi bir kerelik içmemek, içmek yerine gelip buradan site aldığınız takdirde o site üzerinden belki beş, belki on, belki yirmi kadar kahve kazanabileceğiniz para olacak. Yani o kadar para kazanabileceksiniz. Ki diyobi nokta com bunun bir örneği. Onda da ne kadar kazandığımla ilgili kanalımda videolar var. Burada da o yüzden tavsiye ediyorum. Yani bir kerelik o parayı oraya vereceğinize buraya yatırıp buradan sonra o paranın üç, beş, on katını daha fazlasını kazanabilme imkanınız var. Ben çok beğendim özelliklerini. E, hele ki özel mail adresleri kısmı çok iyi. Sonrasında resim yükleme kısmı on beş gigabayt ve alan adı da veriyor size. Ve alan adınız hızlı bir şekilde onaylanıp yükleniyor. Yani buradan yükselt onayla dedikten sonra mesela barış özkan nokta com açtım diyelim. Hemen yan kısımdan barış özkan nokta com girersem site otomatik olarak açılıyor, onaylanmış oluyor. Bu da güzel bir şey. Ee, benim tavsiye edeceğim ve sizin de tercih etmenizi isteyebileceğim bir yöntem olduğundan dolayı bu videoyu sizler için çekme gereği duydum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir şekilde siz de sitelerinizi oluşturur.
Ve yeni siteler açarsanız açıklama kısmında dediğim gibi kodlar var, site linki var ve siz de yorumlardan evet ben açtım, ben şunu yaptım, ben şu siteyi açtım, ben şunu açacağım falan filan diye fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir iletişime geçmek isterseniz benimle yorumlardan olabilir, mail olabilir, Instagram üzerinden de geçebilirsiniz. Bu siteyle ilgili de düşünceleriniz veya aklınızda kalan sorular varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.